Hepinize Mister kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz bir video serimiz vardı bizim. Nasıl oynanır diye ve bugün nasıl oynanır serisinde yeni bir çağ başlatıyoruz. Bu arada arkadaşlar pazar günü saat on dört sıfır sıfırda canlı yayın açacağız. İlk canlı yayınım olacak. Umarım gelirsiniz. Umarım bir destek çıkarsınız.
Destek çıkın.
Arkadaşlar destek çıkın. Biliyorsunuz bundan önce kupa yolu karakterlerini ve ender karakterleri tamamen videosunu çektim. Yani nasıl oynandıklarını size gösterdim. Bugün arkadaşlar süper enderlere geçiş yapıyoruz ve süper ender karakterlerle birlikte bu seriye bomba gibi devam ediyoruz. Rico God mıyım? Değilim ama en azından bildiğim kadar bilgilerimi, hani oynanış taktiklerini sizlere bahsetmeye çalışacağım diyelim. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma kanka. Sizlerden yüz like istiyorum bu videoya. yüz like atarsınız abi. Yapıştırın like'ları adam. Şimdi arkadaşlar benim Rico'mda e, şöyle göstereceğim yine bir enderlik seviyesinde görüyorsunuz. Şu karakterlerin hepsini bitirdik. Enderler bitti ve süper enderlere başlıyoruz. Şu anda Rico'nun ilk geldiği zaman bir kostümü vardı. Şöyle Rico Cat'ti aslında Rico ilk geldiği zaman ismi ama bunu bir süre sonra Rico'ya çevirdiler. Herhalde ismi uzundu o yüzden mi bilmiyorum ama daha sonrasında ise Rico Cat kostümünü herkese verdiler sanırım. E, iki bin on dokuz yıl dönümü kostümü olarak gelmiş ve ben hep abi Rico Cat kostümünü kullanırım. Rico'yu kullanmam çünkü eskisi çok güzeldi. İlk geldiği zamanki gibi gayet hoş. Şimdi arkadaşlar Rico'nun olayı saldırısı beş, savunması iki, özelliği iki. Maksimum seviyede üç bin dokuz yüz yirmi sağlığı var. İşte duvarlardan seken e, şeylerde menzilleri uzuyor attığı mermilerinin. Zaten burada istatistikleri görüyorsunuz. Süperi çok etkilidir abi. Yıldız gücü ve aksesuara geleceğiz. Şimdi yıldız gücü olarak bende mekanik kaçış var. Sağlığı yüzde kırkın altına düştüğü zaman yüzde otuz dört daha hızlı koşuyor. Ya bence diğeri daha iyi. Hani çünkü Rico'nun olayı biraz top sektirmek ve böyle olduğu zaman da artı yüz yirmi dört hasar çıkartıyor. Çok sağlam bir hasar arkadaşlar. Hiç hafife almayın. Aksesuar olarak ise çoklu top atar var. Bu da her yöne e, mermi ateşliyor. Böyle pıçık pıçık diye ateş atıyor. Diğeri de mermiler sektiği zaman duvara çarptığı kadar iki yüz elli puan can yeniliyor. Yani ne kadar mermi varsa o kadar can yenilemiş oluyorsunuz. Aksesuar olarak ikisi de kullanışlı ama ben şu an için e, her tarafa top atandan kullanacağım, tercih edeceğim. Böyle bir Rico'muz var. Şimdi arkadaşlar bununla birlikte ben size biraz taktiklerden falan bahsedeceğim. Şimdi hesaplaşma haritasında bu oynanmaz ama sizler için deneyeceğim. Bu arada arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Efsane bir kulübümüz var. Şu anlık giriş kupası on altı bin ve gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Buyursunlar. Kankalar bir de abi bu videoda bir sürpriz yapacağım. Şurada bir tane yıldız gücü var, görüyor musunuz? Heyecan, Emz'in yıldız gücü. Bunu alacağım abi. Ama önce şu ücretsiz kutumuzu açalım hocam. Hoca ha, vermedi arkadaşlar bir şey. Tamam olur. Heyecan yıldız gücünü alıyorum. dört yüz yirmi sağlık puanı kazandırıyor. Çok güzel. Verdim gitti. Evet. Böyle bir şekilde Emz'i de on level yapmış olduk diyelim. Evet. Evet arkadaşlar girişimizi yaptık sayın seyirciler. Şimdi arkadaşlar olayı şu.
Görüyorsun değil mi? Bak. Şu sektirerek adam ki bir şekilde bu işi yapıyoruz. Bak mesela aşağıda bir reis var. El Primo reis var. O El Primo reis'e böyle dayak atabilirsiniz. Tabii keşke diğer yıldız gücü olsa ama bu da güzel, kötü değil. Şöyle bir denedim. Bak şimdi. Bak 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 görüyor musun? Görüyor musun? Bak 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 oğlum Rico God mısın be? Lan mister Yanık. Al, aga.
Aga değilmişiz aga.
Tamam, sıkıntı yok. Tekrardan geliyorum kankalar. Şimdi bak. Ba- Barley, Barley, Barley yapma. Barley yapmayacaksın değil mi? O düşündüğüm şey yapmayacaksın değil mi Barley? Ha? Ha adamım? Ha? Ha adamım? Oğlum gitsene işine kanka. Tamam sensin. Ben sana bir ağlayayım. Aldın mı? Aldın mı kardeşim? Kardeşim aldın mı? Kardeşim. Ağla ağla ağla. Ağlayacaksın ağlayacaksın. Çatır çutur ağlayacaksın. Lan oğlum bir git işine de oyunumuzu oynayalım ya. Keko musun nesin anlamadım ki. Ben seni kovalayacağım kanka. Senin fazla yaşayasın yok. Oğlum ne <laughs> yaptın Sprout? Kanka oğlum niye böyle bir şey yaptın ki ya? Bak onu eriteceğim. Eriteceğim. Ha! Arkadaşlar dayak yiyeceğiz. Bak hızlandı mesela, görüyor musun? Reis be. Yapıyor bu işi. O zaman Sprout'a saldım onu. O Sprout alır onu herhalde. Biz şöyle kutumuzu kırmaya. Oğlum Sprout'u açladılar. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar Sprout gitti. Şuradan bak şöyle. O hadi. Aga içeri girmez misin? Hiç mi girmezsin ya? Arkadaşlar girmiyor. Şurayı test edelim. Artık iyice azaldı kişi sayısı. Şöyle çatır çutur ben bir. Oğlum buradaymış. <laughs> Buradaymış. Burada şurada biri var lan. Yokmuş, tamam. Şöyle denedik. Şöyle deneyelim. Oh mis misin be. Lan oğlum bo nasıl onu öldürmüyorsun ya? Abi şaka mısın? Neyse onu siz boş verin. Onu boş verin. Elmas kapmaca girelim biz. Siz gelin bak, elmas kapmacada falan mükö iş yapıyor ya. Evet arkadaşlar, yanımıza Tara ve Frank gelmiş. Olur olur, o da olur. Şimdi hocam bak bak kanka. Gerçi burada da şöyle sektirebilirsin duvara kanka, bak görüyor musun? Bu şekilde oğlum burada. Burada burada geliyor. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Oğlum orada ne varmış atamak. Güzel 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 güzel. Bu işi yapıyoruz arkadaşlar. Bak iki üç şöyle. Şuradan mı geleceksin kanka? Kanka oradan mı geleceksin? Şuradan. Anladım abi. Anladım. Oğlum helal lan sana, vur lan. Ağzının ortasına vur lan. Bir daha vur, bir daha vur. Bu işi yapıyoruz arkadaşlar. Bu işi yapıyoruz. Yani yapıyoruz bir şeyler yapıyoruz. Evet. Oğlum senin alıp veremediğin ne lan? Alıp veremediğin ne aslanım senin? Aslanım alıp veremediğini ben anlayamadım ama hani sen bilirsin. Mük. Mük. Oğlum adam geliyorum lan Frank. Frank satış yapıyorsun, ayıp ediyorsun. Frank, Frank, Frank. Frank, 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 Frank. Frank. Sattın be. Bak şimdi, bak şimdi. Hop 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 hop.
Evet. Rezillik. Olur, o da olur. O da olur. Bak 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 bak. Seni Frank satmasaydın şu an bunlar yaşanmazdı kanka. Kanka sen sattığın için şu an biz bunları yaşıyoruz. Bak bak bak. Oğlum adam alacağım diye öldüm. Hadi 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 kaç geri kaç geri kaç geri. Kardeşim ağlıyorsun, ağlama. Ağlama ağlama. Hadi oğlum kaçsana. Frank abi sakat mısın? Frank Frank Frank. Uf, bir tane değdi son vuruşmam ölmedi ya. Bak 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 şimdi uf uf uf. Of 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 aman Allah'ım aman Allah'ım bu nedir ya? Oğlum bu nedir ya? Allah Allah. Tamam tamam tamam. Oğlum. Oğlum o neymiş lan öyle? Oğlum o neymiş lan öyle? Kanka o neymiş be? Oğlum o neymiş lan? Bak geliyorsun buraya. Kardeşim kardeşim. Oğlum bu maçı çevirirsek biz çeviririz lan. Hadi lan hadi lan hadi lan. Evet. Rico God he. He Rico God he. Arkadaşlar son bir maç çift hesaplaşma atacağım mistik dokunuşta. Bunda birinci olacağım yeter. Tamam ki. Tamam ki biz bu işi yaparız. Oğlum yanıma Leon gelmiş. Yanıma Leon gel. Oğlum Afrika kalmayın kanka. <laughs> Sebebi neydi ki? He? Evet doğru bildin. Doğru bildin. Sen bu işi yapıyorsun demek ki. Oğlum dibim bu nedir ya? Bu nedir ya? Yemin ediyorum var ya rezillik ya. Burada mısın? Neredesin oğlum? Pusup duruyorsunuz kardeşim. Böyle ya, evet şurada mısınız kanka? Kanka. Oğlum bir Rico ben sana ağlarım. Ben sana ağlarım. Hop hop hop. Hadi. Hadi sen sen hayırdır sen. Sen hayırdır sen. Sen hayırdır sen. Bak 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 ağzının ortasına vuracağım. Arkadaşlar kaç. Sen sen beni az önce şişlemiştin değil mi? Hop hop hop. Kardeşim kaçıyorum. Bu işi yapıyorum görüyorsun. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Hayır. Oğlum Rico God mısın be? Güzel. İyi oynuyor. Güzel. Güzel. Oğlum geleceksin buraya. Buraya geleceksin, ağzının ortasına vuracağım senin bak. Senin ağzının ortasına vuracağım artık. Sen kaşındın çünkü. Hop hop hop. Birinci olacağım dedim. Birinci olacağım ya. Bu kadar ya. Bak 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 bak. Çocuğa bak ya. Çocuğa bak ya. Çocuğa bak ya. Oğlum. Ay, oğlum ikinciyiz. Agalar. Neyse arkadaşlar o zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.
Happier tonight. Happier tonight. Can't be.